Merhaba arkadaşlar. Ee, şu anda S T M otuz iki F dört yüz yedi V G T Discovery kartı programlamak için gerekli olan programları indireceğiz. Şu şekilde gösterebilirim size. Ben de inirler. Nasıl indirileceğini şu an göstereceğim. Bize S T M Studio lazım. S T M Studio ile e, mesela canlı olarak veri takibini sağlayabiliriz. Ya bundan, bundan kasıt şöyle diyebilirim. Mesela bir basınç sensörümüz var. Bu sensörden veri okuyoruz. Okuduğumuz verileri mesela arayüzüne de girebilirim bunun. Bunların daha detaylı videoları zaten gelecek. Mesela buradan değişkenleri buraya kaydediyoruz. Oradan buraya aktarıp canlı bir şekilde gözlemleyebiliyoruz. Hem tabloda hem de mesela table'da tek tek değerleri gösteriyor. Read value değerinin altında zaten bütün değerleri gösteriyor. Bu bir program. Diğer bir programsa şurada hangisiydi? CubeIDE. Zaten bunun nasıl indirildiğini falan göstereceğim. CubeIDE'nin arayüzünü de girebiliriz. Bir yandan açılsın. Bir de S T M otuz iki S T Link Utility diye bir program var. Bu programda da e, şey oluşturduğumuz programı şey yani yazdığımız kodu hex dosyasına çeviriyoruz. Çevirdiğimiz hex dosyasında bu program aracılığıyla e, kartımızı yükleyebiliyoruz. Bunun yaptığı işi aynı zamanda bu program da yapmakta. E, fakat şey e, bazı kartlarda bununla yapabiliyoruz. S T-Link falan gerektirenlerde. Bizim program arayüzü zaten bu şekilde. Bunun detaylarını şöyle gösterebilirim. Mesela bunu ilk açtığımız zaman şey soracak size. Workspace'in hangi nereye oluşturalım diyecek, hangi klasörü seçelim diyecek. Workspace'te şöyle mesela her oluşturduğunuz dosyanın, her oluşturduğunuz projenin aslında bir tane klasörleme mantığı var burada. Alt alta klasörleyerek çalışıyor. Çalıştırıyor daha doğrusu programları. Mesela burada include'da e, kütüphaneler var. Burada işte C dosyaları var. Bunlar zaten şey yani göster ileri vadede göstereceğim bunları. Şu anlık bunları özün böyle olduğunu bilsek yeterli. Nasıl indirildikleri hakkında şimdi bilgi vereyim ben size. E, CubeIDE yazdık mesela. Şöyle enterlayalım. Direkt ben zaten S T nokta com kendi orijinal sitesi çıkıyor. S T Electronic'in. Şimdi burada zaten e, bilgiler veriyor hakkında ve şurada indirme sürümleri var. Yani mesela alıyorum, biz ne kullanıyoruz şu anda? Windows kullanıyoruz. Zaten şu direkt en alttaki Windows. Bunu buradan indiriyoruz. Latest, yani en son sürümünü indir diyor. Bunu indir tıkladığımız zaman önümüze böyle bir şartname çıkartıyor. E, burada şöyle bir durum var. Bende direktmen çıktı fakat şeyden dolayı. Benim hesabım olduğu için. Hesabım var benim, mesela login dedim.
Ee, burada bir yani mesela şöyle S T Electronic'in kendi sitesinden bir şey indirmek istediğimiz zaman e, bizden mail adresi istemekte. Mesela indir dedik orada. Mesela geldik buraya, biz software dedi. Nerede bu? Ee, overview diyelim. Overview. Ha, tamam geldi. Get software. Yani son sürümleri zaten burada. Win altmış, Windows için işte indiriyoruz. Burada işte siz mail adresinizi gireceksiniz. Mail adresine gelen doğrulama kodunu buraya girdikten sonra direktmen indirmeyi sağlıyor size. Zaten kolay. Yani sadece mail adresi girmeniz yeterli. İşte accept diyoruz. E, şu an indirme yapıyor. E, indirmeyi şu an ben yapmayacağım. İçerisinde zaten şey yani direktmen CubeIDE'nin exe'si var. Exe'ye çift tıklayıp aynı dümdüz sadece next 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 diyerekten kurulum yapabilirsiniz. Bunun kurulumu bu şekilde. Şimdi S T Studio yazalım. S T Studio. Aynen bak yine kendi S T M'in, S T Electronic'in kendi sitesi. Buraya giriyoruz. Ee, zaten aynı program ne diyor? Variable, ben zaten diyor değişkenler monitörde ta-, e, görüntülememizi sağlayan şey işte bir program. S T Studio. Bunu da buradan indirebiliriz. Aynı şekilde indir diyoruz ve iniyor. Zaten kurulum aynı, next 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 diyerekten S T Studio kuruyorsunuz. Ha, kurulumla ilgili problem yaşarsanız direkt ben ha şey yapabilirsiniz. Yorumlarda belirtin, ben hemen yardımcı olmaya çalışırım. Ha, bir de S T Link Utility diye bir program var. Bunu da yazalım. Yine S T, S T Link Utility. Aynen. Okey dedik. Orijinal sesi bu. sıfır sıfır dört. Zaten direkt en, en üstte çıkanı aynen. Bak arayüz zaten. Bu arayüzü de gösterebilirim size. Tıkladık buna. Böyle bir arayüzü var. Ya burada bunun da detaylarını göstereceğim ben size. Hiç problem yok o konuda. Tamam. Tamam, burada zaten bir şeyler diyor. Ne işe yaradığını falan gibisinden bir şeyler anlatıyor. Zaten en altta software. Heh, aynen. Get software diyor. Buradan da indirebiliriz. İndirip aynı şekilde next diyerek kurulumunu yapıyoruz. Şimdi biz bunu indirdik. Bunu indirdik ve bunu indirdik. Şu anda indirmeyle ilgili başka problemimiz kalmadı. E, zaten ya bu videoda zaten bu kadar. Farklı bir şey de yok, e, anlatabileceğim. Zaten sonraki videoda L E D yakma uygulaması olsun. Sonra buton okuma, sonra P W M sinyali üretme, işte I kare C haberleştirme, U A R T haberleştirme, bununla, e, LoRa'ları birbiriyle haberleştirme ile ilgili birçok uygulama yapacağız zaten. İleri, yani ileri vadede tek tek böyle seri halinde videolar gelecek. İzlediğiniz için ben çok teşekkür ederim. İyi günler.